YKS'ye son 48 gün çok değerli bir süre. Neden arkadaşlar? Çünkü en önemli sınav AYT. Evet, TYT de önemli ancak AYT kazanacağımız üniversiteyi belirliyor. Dolayısıyla bu son 48 gün içerisinde ezbere dayalı, bilgiye dayalı, hafızamızda kalmasını istediğimiz bilgileri, kavramları, formülleri, yazarları, şairleri hepsini 48 gün içerisinde çok iyi bir çalışmayla, çok iyi bir tekrarla zihnimize yerleştirebilir, unutmayabilir ve sınavda teker teker yapabiliriz. Mesela şöyle düşünün. Örnek veriyorum, 2022 AYT'deki bir coğrafya sorusu. Bu soruda yanlış yaptığınız bilgileri öğrendiğinizde veyahut da cevap diyelim ki C seçeneği ama diğer seçeneklerdeki kavramları da öğrendiğinizde belki de birkaç hafta sonra bu bilgi 2023 AYT'de karşınıza gelecek. Dolayısıyla ben bunu geçen hafta görmüştüm, birkaç hafta önce ben bu soruyu çözmüştüm diyebileceğiniz bir dönemdesiniz. O yüzden Eylül, Ekim, Kasım'da yaptığınız çalışmalar çok değerliydi. Onların karşılığını alacaksınız. Ama şu anda 1'e 5 veren, 1'e 10 veren bir dönemdesiniz arkadaşlar. O yüzden bu dönemi çok iyi değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Hocam TYT, AYT konularını bitirdim ama şu an ne yapacağım bilmiyorum, yardımcı olur musunuz demiş. Çok basit. Deneme çözeceksin. Çünkü üniversite sınavı TYT ve AYT'den oluşan bir deneme esasında. Ve deneme kondisyonu denen bir şey var. Yani sen konuyu biliyorsun, konuyu anlatabiliyorsun ama soru çözemiyorsun. Soru çözüyorsun, testlerde yapabiliyorsun ama deneme yapamıyorsun. Çünkü deneme başka bir şey. Bir Türkçe çözüyorsun, bir inkılap çözüyorsun, bir tarih çözüyorsun, bir coğrafya, bir felsefe, bir psikoloji, bir sosyoloji, bir mantık, bir edebiyat, bir matematik. Yani farklı farklı branşlar arasında kendini denemek, kendini belirlemek, kendi eksiklerini görmek, süre yetiştirmeye çalışmak ayrı bir değere sahip. Mesela bir konuyu bilirsin, edebiyatçıları, yazarları bilirsin ama tüm dönemleri aynı anda soru çözmek ayrı bir kabiliyet gerektiriyor. Dolayısıyla bu kabiliyetinizi, deneme çözme kabiliyetinizi geliştirmeniz lazım. Çünkü üniversite sınavında esasında şuna bakıyorlar. Ya bu adam, yani arkadaşımız kim? Fatih. Fatih Aydoğdu bir üniversiteye girdiğinde uzun uzun metinler okuduğunda anlayabilecek mi? Bir stresle karşılaştığında onu atlayıp diğer işe yönelebilecek mi? Yani yapamadığı bir soru olduğu zaman atlıyorsunuz ya. İşte gerçek hayatta da karşınıza bazı stresler gelecek. Ona takılıp kalmamanız gerekecek. Atlayıp başka çözüm yolları aramanız gerekecek. Bunu yapabiliyor mu? Veyahut da Fatih seçeneklerden giderek bazı şeyleri doğru yapabiliyor mu? Veyahut da Fatih çok okuduğu için, çok çalıştığı için kondisyonu çok okumaya, çok çalışmaya uygun mu? Yani paragraf sorularında geri düşüyor mu? Buna bakıyorlar. Dolayısıyla adeta ösym sizi gözetliyormuş gibi bol bol deneme çözdüğünüzde, bol bol soru çözdüğünüzde hem kondisyonunuz artıyor, hem yeteneğiniz, bilgileriniz, çözme yeteneğiniz, sorulara karşı direnme yeteneğiniz artıyor. Hem de ösym adeta bunu görmüş ki buradan da ekstra bir puan veriyor size. Dolayısıyla mutlaka arkadaşlar sizler bol bol deneme çözün ve denemelerde yaptığınız yanlışlarla alakalı kendinize ödev verin. Yani örnek veriyorum, açtınız 2022 AYT'yi çözdünüz. Orada Tanzimat döneminden hata çıktı. Tanzimatla alakalı kendinize 2 test ödev verin. Orada Servet-i Fünun'dan hata çıktı. Servet-i Fünun'dan da ödev verin. Ama öbür denemede çıkmadı, o zaman vermeyin. Çünkü doğru yapmışsın. Artık bu konuyu biliyorsun. Ha bir daha çıktı ileriki, o zaman bir daha yapacaksın. Dolayısıyla arkadaşlar zaten bilmediğiniz konuda hatalar hemen kendini gösterir.
Kinem Tekin demiş ki, merhaba hocam, bu saatten sonra branş denemelerine mi yoksa genel denemelere mi önem vermeliyiz? Hangisine daha çok önem vermeliyiz? Arkadaşlar bence genel denemelere önem vermelisiniz. Ancak genel denemelerde bir branşta sürekli sıkıntı yaşıyorsanız, örnek veriyorum Türkçe'de, örnek veriyorum sosyalde sürekli bir sıkıntı yaşıyorsanız veya tarihte, o zaman onunla alakalı kendinize branş denemesi ödevi de verebilirsiniz. Yani bizim esasında temel hedefimiz ne? İyi bir üniversiteye girmek. İyi bir üniversiteye girmek için ne yapmamız gerekiyor? TYT ve AYT'de iyi yapmamız gerekiyor. O zaman buna uygun, büyük hedefe uygun çalışmamız lazım. O zaman büyük hedefe uygun bir şekilde genel deneme çözüyoruz. Genel denemedeki hatalarımıza göre kendimize branş denemesi ödevi ve soru ödevi veriyoruz. Yani tarihte hatalarım mı çıkıyor? Tarihte hata yaptığın konularla alakalı kendine ödev veriyorsun. Örnek veriyorum. Nerede mesela bizim tarih kitaplarımız? Şurada. Bakalım kitaplarımızda bayağı kitap. Ha mesela burada tarih kitabından ödev veriyorsun. Diyorsun ki ben bu kitaptan kendime ödev verdim. Ardından da o konuyla alakalı çıkmış soruları çözmesinden onlara bakıyorsun. Sonrasında da hala hataların çıkıyorsa diyorsun ki ben kendime tarih branşıyla alakalı branş denemeleri çözeceğim diyorsun. AYT tarihi ya da TYT tarihi soruları çözüyorsun. Dolayısıyla bol bol deneme çözüyoruz ve bunları hallediyoruz. Arkadaşlar bir de şu önemli. AYT'de muhtemel konular o kadar belli ki. Yani hem edebiyatçılarda hem yazarlarda hem işte tarihte, coğrafyada, felsefede birçok branşta esasında ösym belli kazanımları mutlaka soruyor. Hani hepiniz biliyorsunuz artık. Edebiyatta Yakup Kadri'dir, Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Bunların gelme ihtimali çok yüksek. Ya bunu bil bir kere. Bunu bilmeden sınava girme. Çünkü sınava girdin göreceksin ya buna çıkacak demişlerdi çıktı diyeceksin. Dolayısıyla bu tarz çıkacak demişlerdi çıktılara iyi çalışın. Bizim tekrar videolarımızı iyi izleyin. Bizim kitaplarımızda sürekli sorduğum sorulara iyi bakın. Geçmiş yıllarda ÖSYM'nin sorduğu soruları dikkatli bir şekilde üzerinden iyi bir şekilde geçin. AYT'de her zaman söylediğim gibi çözdün coğrafya sorusunu. Dedin ki mesela burada cevap 1 ve 3 dedin. Ama diğer 2, 4 olan yerlerde ne var? Oralar volkanik arazi mi? İşte farklı bir bölge mi? Buraların tarım durumu nedir? Bunları da bil. Yani ben sadece Ankara'yı biliyorum kardeş. Türkiye'nin başkenti Ankara. E peki Yunanistan'ın başkenti neresi? Onu bilmiyorum. Belki de diğer sınavda Yunanistan başkenti Atina'yı soracak. Dolayısıyla yani komşuların da başkentlerini bil gibi bu şekilde hazırlıklı olmanız lazım arkadaşlar. Bizler hocalarınız olarak sizlere çıkmış soruları çözün diyoruz. Bizim kaynaklarımızdan hazırlanın diyoruz. Bol bol paragraf çözün diyoruz. Aynı zamanda videolarımıza destek olmaya çalışıyoruz ama kendi gayretinizle, kendi iradenizle, çalışmalarınızla o üniversitelere girecek olan sizlerseniz bizler sizlere inanıyoruz. Sizler de kendinize güvenin ve bu işi bitirin inşallah. Hadi bakalım.